Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefa geldiniz. Arkadaşlarım nasılsınız? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Ben bugün sizlerle birlikte bir patatesli tavuk yahni yapacağım. Gerekli olan malzemelerim: bir tane büyük boy patatesim var. iki tane soğanım var. Ben bir taraftan başladım doğramaya patateslerimi. Soğanlarım iki tane orta boy. Hatta büyük bile sayılır. Patateslerimi doğruyorum. Soğanlarımı da iri iri doğrayacağım arkadaşlar. Şöyle şu büyüklükte. Evet arkadaşlar, soğanlarımı doğradım. Patatesim var, soğanım var. İçinden göğsü alınmış bir tane tavuğum var. Göğsünden mantı yapmıştım. Bir baş sarımsağım var. Bir kaşık karışık salçam var. Domates, biber bir arada. Tuzum var. Bir fincan da sıvı yağım var. Yemeği pişirmeye geçiyoruz arkadaşlar. Tenceremi ocağa aldım. Bir miktar sıvı yağım var. Yarım fincan. Evet arkadaşlar, yağım kızdı. Önce tavukları koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yıkadım, ütüledim tavuklarımı, hazır parçaladım. İsterseniz herhangi bir parçalanmış olarak kol, but onlardan da alabilirsiniz ya da böyle benim gibi parçalayabilirsiniz. Kapağını kapatacağım. Biraz suyunu salmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, etlerin birer tarafı mühürlendi. Şimdi diğer taraflarını çevireceğim. Böyle çok daha güzel oluyor. Tamam, hepsini çevirdim. Şimdi soğanlarımı ilave ediyorum. İki baş iri doğranmış soğanım var. Bir baş sarımsağım var. Şimdi kapağını kapatıyorum. Evet, soğanlarım yumuşadı. Şimdi salçasını katıyorum arkadaşlar. Bir kaşık karışık salçam vardı. Artık etler yumuşadığı için tuzunu da ekleyebilirim. Ve patateslerimi ekleyeceğim.
Güzel bir akşam yemeği. Evet arkadaşlar, kaynamakta olan sıcak suyumdan bir bardak döktüm. Tenceremin kapağını kapatıp ocağın küçük gözünü alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğim pişti. Altını kapattım. Şimdi servis zamanı. Evet arkadaşlar, yemeğimi pişirdim. Çok güzel oldu. Çok lezzetli. Besleyici bir yemek. Çocukların çok sevdiği tavuk ve patates. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek umuduyla hoşça kalın, sağlıcakla kalın.